Yaşlılar biraz daha ezilsin diye ben oyumu AK Parti'ye vereceğim. Benim ailemde kimse duysa desin ki vallahi sen AK Parti'ye versen seni öldüreceğiz, derim ki benim boynumu vurun, ben AK Parti'ye oyumu vereceğim. Sırf biraz daha bu millet ezilsin diye. Şimdiye kadar kimse baş çıkmamışsa bugünden sonra benim umurumda değil. Benim geleceğimi kimse sağlama almıyorsa benim onların geleceği benim umurumda değil. Benim oyumla kazanacaksa ben on oy daha veririm. Yeter ki kazansın. Yeter ki biraz daha ezilsinler. Biz zaten bizim gençliğimiz diye bir şey yok. Bu saatten sonra kimsenin de gençliği de şansı kalmasın. Abi daha ne yapalım ki Allah aşkına? Benim geçen ay elektriğim gelmiş bir milyar iki yüz milyon para. bir milyar iki yüz milyon bir elektrik gelir mi ya? Ben beş kişiyim bir ailede. Ben bekarım, ben daha ne yapayım? Hangi birine vereceğim? Ben nasıl geçineceğim? dört milyar maaş alıyorum ben. Nasıl geçineceğim ben? Hani biri çıksın desin ki ola böyle. Ya ben simit poğaçayla ben nasıl doyacağım? Çıkmış açıklama yapıyor diyor benim gençlere tavsiyem çıksınlar ülke ülke de gelsinler. E la sen kime imkan sağlıyorsun ki çıksın gelsinler? Hele bir söyle. E sen gençlerin cebindeki parayı alıyorsun. Sen gençlerin başka şeyini alıyorsun ondan sonra.